Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle Dying Light'ın 14. bölümüyle beraberim. İsterseniz başlayalım. Evet, en son bir yan görev yapmıştık. Şimdi tekrar bir yan görev seçtim. Burada <clears throat> iki yan görevimiz kaldı. Yani burada derken şeyi kastediyorum tabii ki. Radyo istasyonu ve ofis üssü adlı görevlerimizi yapacağız. Ondan sonra müze hikaye görevinden devam etmeyi planlıyorum. Diğer 3 görev gördüğünüz, bir dakika. Diğer gördüğünüz 3 görev varoşlarda olduğu için şu an onları yapmayacağım. Bilmiyorum, belki o ne abi? Bunların yeri burası herhalde. Evet, neredesiniz? Fazla ses yapma arkadaş. Sus. Mermi tasarrufu yapmaya çalışıyorum burada. Abi burası biraz ağır olabilir ha. Bir söyleyeyim, medkit'im var mı? Bir dakikanızı istiyorum. Medkit'imiz yapabiliyoruz aslında. Ops. Ya arkadaş elim çarpıyor sürekli. Heh. Dikkat edeyim, şuraya basmayayım da. Heh. Tamam. Ha, içeri gireceğim bir de. Ha. Tamam. Hadi girelim bakalım. En sevdiğim şey de çatışmak zaten, hiç sorma. Kahveyi aldım. Başka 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 başka. Başka bir şey gözükmüyor gibi. Buraya doğru gideceğiz. Var mı bir şeyler burada? Yok. Ha, burası güvenli bölgemiz mi olacak yani temizlikten sonra herhalde öyle bir şey. Ofislerin içine gir. Hadi bakalım. <clears throat> Şunları bir denetime gidelim bakalım. Aynen öyle. Gelin bakalım. Oha. Abi burası bayağı sıkıntılı galiba. Aynen, dikkat edelim de. Görebildiğime sıkacağım. Kafaya mümkün olduğunca.
Öleceğim mi? Nereye gitti bu vatandaş? Arkasından dolandım ha, haberi yok bence. Öldü. <laughs> Öldü lan. Ve altında var. Arkadaş bunlar önüme... Lan. Ben buradayım da sen körsün galiba. Çık. Kafadan vurduk bir tane daha. Şu mermileri alalım da biz. Lazım mazlum olur. Tamam mı? Burada var mı? Burada var mı temizleyebileceğim? Bir tane daha vurdum. Bunu da vurdum. Adamlara fırsat tanımıyoruz ki. Nerede bu şimdi? Bu üstte herhalde. Nereye kaçan oğlum en fazla? Aa, buradaymış lan. En fazla yani en fazla bu kadar hocam. Nereye gideceksin de? Oo, güzel. Evet. Korktum lan, ne yapıyorsun? Aha, arada kaldık galiba. Göremiyorum ki, nerede bunlar? Niye? Aa, niye ölmedi o? Çıkar kafanı. Çıkar kafanı. İki mermi. Altta herhalde bu. Camı kırmaya çalışıyorum ama. Buradan çıkarsın değil mi kanka?
Sen neredesin lan? Öldü. Var mı daha gelen? Güzel temizledik burayı da şimdi lootlaması var burayı. Tamam, sırayla temizlemeye çalışacağım. Ama bütün loot'u yapmam mümkün değil gibi gözüküyor. Ve buranın üstü de mi var? Ha, yok. Yokmuş. Tamam. Şimdi öncelikle burayı bir temizlemeye çalışayım. Bunları bir arayalım. Güzel. Evet. Şunu da bir hızlıca açmaya gayret edeceğim. Güzel. Silah çıkarsa alamayacağım büyük ihtimalle. Silah çıkabilir. Çok mümkün bir şekilde. Keşke buraya gelmeden önce bir şey yapsaydık. Bunu bırak. Bunu da bırak. Neyse seni bir alalım bakalım. Olmazsa buradan çıkınca bir şeye doğru uğrarız. Buralarda bir şey yok fazla sanki. Şuna bir bakacağım. Sol değil sağ yapacağız. Güzel. Tamam. Şimdi bunu da alırız diye düşünüyorum. Güzel. Tamam. Şimdi daha bir şey var mı diye bakıyorum ama aşağı inebilirim. Böyle lootlanacak aşırı. Ha, güzel. Ha, buraya mı çıkıyor? Tamam yine. Oraya çıkıyorsa okey. Burayı da açtım hızlıca. Tabanca güzel iş yapıyor ama. Neyse o kalsın. Ona yapacak bir şey yok artık. Peki. Daha da lootlanacak bir şey göremiyorum. Artık kaldıysa da sağlık olsun diyelim. Çok aşırı da lootlamaya ihtiyacımız yok ama bu boş çıkıyor bunlar da ya. Tamam biz gidelim en iyisi. Evet. Buradan değil mi? Bir alt kattan mı? Pardon.
Yo. Arkadaş ben nereden çıkacağım buradan? 100 kat daha. Aa, biz buradan nasıl çıkacağız? Unuttum ben buradan çıkışı. He, tamam. Asansör gibi bir şey, asansör kapısı gibi bir şey varmış.
Jade and I are both infected, and Rais made us fight for Antizin.
İlla yan görev şey, ana görevi yap diye bana şu sürekli şeyi çıkartıyor. Sinir oldum zaten ağanın şu şeyine var ya. Döveceğim bu adamı. Harbi döveceğim yani. Evet, burayı temizledik. Şimdi son bir yan görevimiz kaldı ama ondan önce şeye gitmem lazım. Müsaadenizle. Malzemeciye. O da yakınmış. Malzemeci dediğimiz neredeydi? O burada. O biraz uzak mı sanki? Ha, o kadar değilmiş. Tamam. Güzel. Hızlıca bir malzemeciye gidelim. Satacaklarımızı satalım. Biraz düşüyordum neredeyse. Envantere biraz yer açalım. Ondan sonra son yan görevimize, yani şimdilik son yan görevimize geçiş yapalım diyerek şöyle bir suya atlayalım. Uf, çok güzel atladı yalnız. Tamam. Şöyle hava yollarına doğru yollayalım seni hocam. Merhaba abi. Hava yollarını denedin mi hiç? Şöyle var bir tane. Çok iyi ya. Ah be, basamadım C'ye. Bunu yapacağım.
Evet. Açacağım kapıyı. Ben geldim. Bu malzemeciye bir gidelim. Yani Spike'a bir gidelim. Spike. Ben geldim. Ne haber? Gel orada veremiyorsun. Satardık bunu da ama neyse. Bayağı iyi veriyor ha puanı bu arada. Neyse sat. Şimdi hızlıca bir göz gezdirelim de hepsi işimize yarar bizim ya. Bir külünk mülünk. Bunu satabilirim. Tüm değerli eşyaları sat. 13.000 nakitimiz oldu ve bu abimizden güzel bir şey alabilirim bence. Flamingo Orak. Bundan alsak çok mu para pahalı olur? Tabanca mermisini al öncelikle. Yok mu? Tek mermisi de yok herhalde. Tamam. Balyoz çok olmaz ya. Bundan almak istiyorum. Şark satırı. Flamingo Orak olabilir de. Neyse biraz dursun bakalım, bir bakarız duruma göre. Şimdi radyo istasyonu temizle diye görevimiz var. Onu bir yapalım bakalım. Tabancamız tamam. Tüfeğimiz tamam. Medkitimiz tamam. O zaman temizlemeye gidebiliriz diye düşünüyorum. Ah güzel bak. Hasar almadım. Evet. Hayır. Şeyi kancayı atamadık. Kancayı niye atmıyor? Aa, kancayı atmıyor. Gidiyorduk neredeyse bu arada. Hiç çaktırmıyorum ama. Radyo istasyonu. Ne diyorsun? Sıkıntılı bir yere benziyor. Merhaba. Yine ben. Güzel de aldık. Şöyle bir kancayı atmak istiyorum da. Atmama müsaade. Abi ne yapsam da. Buraya nasıl ulaşacağım ki ben? Nereden giriliyor? Bir bakalım.
Hakikaten radyo istasyonu nereden giriliyor ya? Böyle hızlı hızlı geldik ama. Güzel. Oo, burası giriş herhalde. Bir bakalım. Farklı bir yolmuş ha. Aa, burası biraz tehlikeli geldi ya gözüme. Evet. <clears throat> Ağanın eşkıyaları var yine. Tamam. Tabanca çekeceğiz o zaman burada garanti. Pek de çekebilirim. Fark etmez. Hepsi gider. Bunlara. Acımak yok ağanın eşkıyalarına. İtin yoldaşı it olur gibi bir şey oldu burada ama. O yüzden onları da böyle çıkarsın be. Çıkmaz mısın? Gerçi tamam. Burada başka bir şeyimiz yok galiba ama. Burada kancayı kullandırtmıyor. Evet. Şuradan içeri giriyorum. Ney look, daha bir şey görmedin. Hemen macera aramayın kendinize. Hepinizi temizleyeceğim tamam ama durun bir. Aha. Güzel vurdum. Hadi gelin bakalım. Güzel. Var mı gelen giden? Var mı başka? Vallahi hızlı temizlerim, hiç acımam ama. İnsan mı insan demem. Çıkın lan karşıma.
Abi çok kritik yerleri işgal etmişler, farkında mısınız? Mükemmel yani. Aa, akıllı adam. Aç bakalım.
He's coming. Take this, asshole!
Var mı başka? Var mı başka yan bakan? Böyle silahlı adamın üzerine koşulur mu lan?
He's killing everyone! Do something!
Hadi. Fark etmedim ben bu arada. Bu kadar mısınız abi? Mümkün olunca da şöyle lootlamaya çalışayım ama yani zor dediğiniz buysa iyiymiş. Ne oluyor lan? Oğlum bak korkutmaya mı çalışıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Korkma ama.
I'm going to kick your ass!
Allah Allah. Sen gel bakayım. Göremiyorum ki.
What's wrong with you? About time.
Bir dakika müsaadenizi isteyeceğim. Şöyle hemen geliyorum.
Evet. Hemen geldim. Şuraya açıp. Şimdi bunlara yaklaşmam lazım. Buradan vuramam ki ben bunları. Hadi. Abi bunları görmüyorum ben. Hadi. Kafa patladı, güzel. Var mı başka gelen giden? Bitti mi? Abi bence lootlanacak bir şey yok ya burada. Çok da önemli bir şey bulamadım ben. Göremedim daha doğrusu yani. Çıkalım.
Jade and I are both infected, and Rais made us fight for Antizin. She let me have it. Sacrificed her life for me. And when she turned, I
Abi bunu sürekli görüyorum yalnız, bak A'ya gidip dövesim geldi lan şu anda.
Savvy, Crane here.
Everything all right?
Evet.
I shouldn't be seeing any more orange vests for a while.
You did it? I'll tell everybody thank you.
Rica ederiz Sevi. Şimdi bir save yeri bulmak istiyorum ve buraya yakın olsun diye düşünüyorum. Olmalı diye düşünüyorum. Şurada bir kayıt alalım. Save yapalım. Evet, AFS'de aşamasına yükselme. Bakalım. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Zanaatkar. Uzman. Şuna basabilirim. Tamam. Türk Hava Yolları iyi uçuşlar diler efendim. Şimdi merhaba ablacığım. Evet. Şöyle. Hayır, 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 hayır. Kanca yatsaydın iyiydi be. Peki, peki.
Ha, yine buraya mı attı bizi? Merhaba abi. Ya yine mi? Ha, 100 metre diyor. Biz burayı temizlemedik, doğru. Daha önce temizlediğimiz yer burası. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle akıllanmayıp tekrar atlıyoruz. Merhaba abiler, ablalar. Saygılar, sevgiler. Aa, patlangaç. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Kaç. O kancayı neden atamıyorum ben? Dediğim yere atamıyorum kancayı, sıkıntı. O yüzden öldük daha demin, inanılmaz. Ben burayı karıştırıyorum da biraz. Şuradan atlayacağımıza şöyle gelip ondan sonra şöyle bir kere daha atlayıp şey yaparsak kısa yoldan hop save yapıyoruz burada. O zaman merhaba canım, merhaba canım. Ben bir o zaman save alayım. Bir geceyi bekleyelim. Evet. Bir daha bir sabah yapalım. Evet. Sisli bir güne uyanmış gibi görünüyoruz. Rain de her yere tırmanıyor yahu. Seviyorum ya. Şöyle ufak ve daha çıkmazsın herhalde. Çıkar mısın? Sen var ya. Neyse, sağlık olsun. Evet. Ufak bir manzara eşliğinde ama biraz da gri yani bu da pek manzara sayılmaz şu anda ama evet. Burası bölüm sonu olsun. Bu tuhaf manzara eşliğinde diyeyim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basabilirsiniz. Dying Light hakkındaki düşünceleri yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.